Sünen-i Tirmizi, hadis alimlerinden Muhammed bin İsa Tirmizi tarafından derlenmiş sahih hadis kitabıdır. 6 cilttir. Tirmizi meşhur hadis alimleri ve imamlarından olup hadis ezberinde şöhrete ulaşmıştır. Aslen Ceyhan Nehri'nin doğusunda bulunan Tirmiz şehrinin Buk köyünde doğmuş, hadis tahsili için Horasan, Irak, Hicaz gibi yerlere seyahatlerde bulunarak Muhammed bin İsmail el-Buhari'den ders almış ve aynı zamanda beraberce bazı hadis alimlerinden ilim tahsil etmişlerdir. Ahmet bin Hanbel, Ed-Daremi ve 3. asır hadis alimlerinden yararlanmıştır. Eş-Şemail, El-İlal, Et-Tarih ve El-Cemaü's Sahih adlı kitapları bunlardandır. Özellikle onun bu son kitabı Ehli Sünnet'te büyük değere ve şöhrete sahiptir. Aynı zamanda Kütüb-i Sitte'den de biridir. Bu kitabıyla ilgili birçok şerhler yazılmıştır. Sünen'in 4. cildinde İmam Mehdi aleyhisselam hakkında hadisler nakledilmiştir. Sevban radıyallahu anh'ten rivayete göre Resulullah şöyle buyurdu. Ümmetim için tek korkum sapık ve saptırıcı devlet adamlarının çıkmasıdır. Sevban, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu da söyledi. Ümmetimden bir cemaat Allah'ın emri tahakkuk edinceye kadar batıla galebe çalarak hak üzere devam edeceklerdir. Onları yardımsız bırakanlar onlara zarar veremeyeceklerdir. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah şöyle buyurdu. Ehli beytimden ismi ismime benzeyen bir kişi Arapların başına geçip idarelerini ele alıncaya kadar dünyanın sonu gelmeyecektir. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ehli beytimden ismi ismime benzer bir kişi iş başına geçecektir. Asım diyor ki, Ebu Salih, Ebu Hureyre'nin şöyle dediğini bize aktardı. Dünyanın bir günlük ömrü kalmış olsa bile o kimsenin başa geçmesi için Allah o günü uzatır. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayete göre şöyle demiştir. Peygamberimizden sonra bir olay çıkacağından korktuk ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sorduk. Buyurdular ki, ümmetimin arasında Hz. Mehdi aleyhisselam çıkacaktır. 5 veya 7 veya 9 yaşayacaktır. Ebu Said diyor ki, bu müddet nedir diye sorduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senedir buyurdu ve şöyle devam etti. Bir kimse o Hz. Mehdi aleyhisselama gelecek ve ey Hz. Mehdi aleyhisselam bana ver, bana ver diyecek. Mehdi de onun elbisesinin eteğiyle taşıyabileceği kadar eteğini dolduracaktır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki Meryem oğlunun adaletli bir hakem olarak size inmesi pek yakındır. O gelince haçı kıracak, domuzu öldürecek, cizyeyi kaldıracak, mal o derece çoğalacak ki kimse onu kabul etmeyecektir.
Mucemma bin Cariye el-Ensari radıyallahu anh'ten işittim. Şöyle diyordu. Meryem oğlu İsa aleyhisselam Deccal'i Bab-Lut denilen yerde yok edecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Sizin için korktuğum şey Deccal'den başkadır. Eğer Deccal ben sizin aranızdayken çıkarsa onu sizin yerinize ben delillerle mağlup ederim. Ben aranızda yokken çıkarsa her Müslüman kendi delilleriyle kendisini savunacaktır. Ben tüm Müslümanları onun şerrinden Allah'a emanet ediyorum. Deccal kıvırcık saçlı bir delikanlı şeklindedir. Gözü dışarıya çıkmış şekildedir. Abdül Azza bin Katan'a benzer. Sizden kim onunla karşılaşırsa Kehf suresinin ilk ayetlerini okusun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konuşmasına şöyle devam etti. Deccal Şam ile Irak arasından çıkacaktır. Sağ sol her tarafı çabucak bozmaya çalışacaktır. Ey Allah'ın kulları! O günleri görürseniz Allah'ın dini üzerinde kalmaya özen gösterip dininizde sebat ediniz.